Herkese merhaba. Tekrar selamlar. Dünkü Reels'ın sonuçlarını paylaşacağım. altı yüz kilometre yapar mı diyordum. Şu an W L T P'si beş yüz kilometre olan Tesla Model Y Juniper ile yaptığım menzili gösteriyorum. Son şarjdan bu yana altı yüz elli kilometre olmuş. Toplam bataryam yüzde iki. altı yüz elli kilometrede elli sekiz kilowatt enerji harcamışım. dokuz kilowatt ortalamam var. Enerji ekranına giriyorum. Aracın son üç yüz kilometre tüketimi sekiz nokta altı kilowatt, son yüz elli kilometre tüketimi sekiz nokta bir kilowatt, son on beş kilometre tüketimi sekiz nokta iki kilowatt. Toplamda altı yüz elli kilometre yol yaptım. Hiç şarj etmedim ve kendi rekorumu kırdım. Videonun tüm detayları YouTube kanalıma yükleyeceğim. Lütfen abone olup takip edin. Teşekkürler.